Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir iş yapacağız. Artık yeter, bu Siren Head resmen trendleri ele geçirdi. En son neler yaptık gördünüz arkadaşlar. Acayip şekilde bize bir kutu gönderdi, içinde slime gönderdi. Böyle iğrenç yeşil bir slime gönderdi. O videomu seyretmediyseniz mutlaka gidip seyredin. Çünkü içinden çıkanlar gerçekten beni iğreltti. Bir de şöyle garip bir saat gönderdi. Bu saatin ne olduğunu anlayamadım. Yalnız efsane yorumlar geldi. Abi diyor bu saat diyor, bak seni kaçta kaçıracağını gösteren bir saat diyor. Saat tam biri gösteriyor arkadaşlar. Birkaç yorumda gördüm. Abi diyor bu saat diyor seni kaçıracağı saati gösteriyor. Demek ki saat birde kaçırılacağım. Herhalde bir gün gündüz bir değildir, gece birdir. Bilmiyorum. Zaten gece biri geçti arkadaşlar. Şu an saat bir yirmi yedi. O zaman kurtardık. Yani bugün kaçırılmadık. Şimdi birçok YouTuber'ın başına neler geldi görüyorsunuz. Trendler resmen siren Head de geçiyor. Ben de bir çare düşünmek zorunda kaldım. Yani bundan kurtulmalıyız arkadaşlar. Ya bundan kurtulmalıyız ama ne yapmalıyız? Siren Head'i nasıl etkisiz hale getirebiliriz? Şimdi bu Creepypasta'dan çıkan bir eleman. Aklıma şöyle bir yöntem geldi. Dedim ki Creepypasta'nın en etkili kimdi karakter olarak? Sen biliyorsun. Evet, Slenderman. Ben diyorum ki bu Slenderman'e ben ulaşayım. Yine numarasını buldum arkadaşlar. Slenderman'e ulaşayım. Ben buna bir e, kışkırtma yapayım. Senin hakkında şöyle böyle diyor. Creepypasta'nın en güçlü karakteri benim diyor. Onun üstüne yönlendireyim. Yani Siren Head'i Slenderman bitirir. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım bitirir, yoksa Siren Head hepimizi bitirecek, öyle görünüyor. Evet, daha fazla beklemeden şimdi isterseniz Slenderman'e WhatsApp'tan yazalım arkadaşlar ve diyelim ki artık şu Siren Head'den bizi kurtar. Ne olursun Slenderman gel. Sana böyle yalvaracağım hiç aklıma gelmezdi ama neyse, eski dost, pardon eski düşman yeni dost olacağız galiba. Artık Slenderman bizim tayfaların dostu olacak. Neyse, inşallah dediğimizi kabul eder. Bir de bunun belasını başına alırsak o zaman ayıp. Ben hemen WhatsApp'tan yazışmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, şu an çevrim içi arkadaşlar, saat bir yirmi dokuz. Gene gece çekim yapıyoruz. Evet, hemen selam yazayım. Bu sefer kızdırmayayım. Bakın geçmişte bununla neler yaptık neler. Bayağı bir atışmalarımız var. Beni de pek sevmez ama yine de ben buna bir selam diyeyim. Gönlü ısı... Ulan demin çevrim içiydi. Şimdi ne oldu? Çevrim dışı oldu. Ah, gördü gördü. Görüldü attı arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. İnşallah bize kızmamış. Selam yazdı. Oh oh be. Oh, korkuyordum var ya. Geçmişte dediğim gibi bunu çok kızdırdığım için acaba bana böyle kötü davranacak mı? Kimsin demiş. Ulan numaramı silmiş. La ben de ondan diyorum. Neyse, biz yine de iyi davranalım. Tanımadın mı? Tanımadın mı diyeyim çünkü bakalım bir ağzını yoklayayım. Acaba o bana numara mı çekti? Slenderman. Tanıyamadım demiş. Senle geçmişte çok karşı karşıya geldik. Reis. Yok reis yazmıyor. Havaya girmesin arkadaşlar. YouTuber'ların can sağlığı için bu işi yapıyorum. Bu tehlikeyi üstüme alıyorum. Yoksa hepimizi haritadan silecek bu. Say bak ne diyecek şimdi, çok merak ediyorum. Pür dikkat. Beni nereden tanıyorsun? Sen çabuk söyle demiş. Ya ben seyyah, senle az karşı karşıya gelmedi. Tanıdın mı şimdi? Numaran zaten Bende kayıtlı. Bakalım şimdi ne diyecek? Adımı duydu artık. Adımı duydu. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. YouTuber'lar, kaçırılan YouTuber'lara da yardım edeceğim. Onları da kurtaracağız inşallah. Ha demiş bak Seyyah. Aferin hatırladın. İyi iyi hatırlaması iyi oldu. Tanımaz mıyım ya demiş. Aferin tabii tanımaz mısın? Aslında böyle sıkıştırmadık. Hah böyle adam ol işte. Neyse şimdi dert ben değil. Neden mesaj attın acaba Seyyah demiş. Ya sen nerelerdesin? Uzun zamandır yoksun. Merak et seni. Hiç de merak etmedim. Sadece bize yardım etsin diye yapıyorum. Neyini merak edeceğim? Sıfatsızım. Arkadaşlar Siren Head belasından bizi kurtarsa kurtarsa Slenderman kurtarır. Bakalım birazdan kışkırtmaya başlayacağım. Evet hep iş güç uğraş. Ulan ne iş gücü var? Ormanda boş boş dolaşıyor. Oraya buraya statik vermekten başka ne yapıyorsun? Bir de iş, iş güçten bahsediyor. Eskiden aynı işlere devam. Ya tam saçmalık. Adam yaptığı statik şeylerine iş güç diyor. Neyse tamam. Hadi alttan alalım. Ha, he he falan. Ha tamam diye. Ha tamam. Rastgele. Rast. Şöyle bir ağzını bir yoklayayım bakayım duydu mu? Bakalım ne diyecek. Abi var ya kışkırtmasını yaparsam Siren Head'in üstüne bunu salarsa statik patlaması yaşanır ama biz arada kurt. Neyi? Duymadın mı? Böyle biraz da heyecanlandırayım. Nokta nokta atayım. İyice kudursun. Kışkırtma geliyor. Kışkırtma. Slenderman versus Siren Head. Sizce kim kazanır? Bence Slenderman tokat atar. Arkadaşlar bu videoya like bombardımanı yapın. Her like her like Siren Head'e bir tokat. Hadi bakalım. Her like Siren Head'e bir tokat. Her yorum Siren Head'e bir tokat. Bir tokat like, bir tokat yorum. Hadi arkadaşlar. Seyyah tayfa size güveniyorum. Şu videoyu uçuralım ve Siren Head'i bitirelim. Ne yazmış? Neyi ulan neyi? Bak sen yokken yokken Siren nasıl yazılıyordu lan bu? Hit denilen denilen bir denyo türedi. Bütün tuberların peşinde. Bakalım ne diyecek. İşine gel bana ne falan diyebilir bu muhtemelen. Arkadaşlar dediğim gibi şu Slenderman'i eğer üstüne salabilirsek biz bu işin içerisinde tereyağından kıl çeker gibi kurtuluruz. O da kimmiş? Bana kafa ya sana kafa bırak neler söylüyor neler. Slenderman şöyle şöyle böyleymiş diyor. Neyse şöyle atalım. Ben artık en güçlüyüm. Ayrıca artık bu işte kral benim. Kimseyi tanımam. Senin hakkında da hakkın o öldü demiş. Demek benim yerimi almaya çalışıyor çakal. Senin yerini almaya karışsa iyi. Bütün Creepypasta'nın yerini almaya çalışıyor. Ne demiş? Bak öldü kelimesine dayanamadı. Aynen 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 öldü dedi. Bir de ormanda benim borum öter demiş. İşini bitiririm onu seyyah demiş. Ayvayı yedik ya. Neyse. Bunları birbirinin üstüne salmak çok zevkli ya. Devam edelim. Bakın. Dur dur. Daha söyleyeceğim var sana. Acayip statik veriyor. Senden daha fazla. Bakalım buna hiç dayanamıyor. Arkadaşlar buna hiç dayanamıyor. Bu statik işinde Slenderman yani kendisinden daha iyi statik verene dayanamaz. Bakalım ne diyecek. O da kim oluyor böyle? Vallahi bilmiyorum işte. Başımızın belası. Peki bize yardım edecek misin? Söyle. Ben de iyi statik veren, veren var demek ha. Onun işini bitirmem gerek seyyah. Aferin işte bu. Oyunumuza geldi arkadaşlar.
Artık Siren Head düşün. Biz bu işte yırttık galiba. Tüm YouTuber'lara sesleniyorum. Abi Slenderman'i Siren Head'ine saldım. Bakalım neler olacak. Eğer arkadaşlar bu da bir işe yaramazsa bu sefer mekanı ben basacağım. Bakın söyleyeyim. Mekanını basmamı istiyorsanız, Slenderman halledemezse mekanım, mekanını basmamı istiyorsanız şu videoyu arkadaşlar like manyağı yapın. Abone butonunu da zaten kırın. Tüm seyyah tayfa toplansın. Ne yazmış? Senin de işin. Aha. Oğlum benim niye işim bitmiyor? Bana niye dön? Hayda. Benle ne alakası var? Alakası var. Şimdi ben sana yap. Bro. Bak bro diyeyim bire çiş olsun. Brother falan muhabbetiyle belki yırtarım ama Slenderman. Abi adam olmam. Aynı kafala. Yıllar da geçse aynı Slenderman. Abi ne yapacağız? Ha? Eğer bu Slenderman Siren Head'i yenemezse var ya, biz bunu engelleyebilmek için başka bir karakter bulamayız. Artık iş başa düştü. Toplanacağız. Bunun mekanını basacağız. Başka çare yok. Benim moralim bozdun ama beklesen. Birazdan seni arayacağım. Hazırlıklı ol seyyah. Lan beni niye arıyorsun? Neden? Beni niye arıyorsun şimdi? Anlamadım ki. Abi bu statik verecek ya. Yapma ya. Açayım mı telefonu? Nedenini sorma. Anlarsın. Ya bak boş ver. Arama beni. Abi bu statik verecek ya. Ya bu huylu huyundan vazgeçmez ya. Vallahi psikopat bu. Bakalım ne diyecek. Aha. Telefonu kapattı ya. Abi ayva yedik. Mecbur bekleyeceğiz. Arkadaşlar başımıza büyük bir bela aldık. Bilmiyorum böyle bu tarz bir, yani ne yapacağım bak şu an konuşamıyorum bile. Böyle bir çare bulmak zorunda kaldım. Çünkü Slenderman'den yardım istemek çok akıllıca bir iş değil ama yine de yardım istedik. Umarım faydalı olur. Olmazsa başımızdaki bela birken şimdi iki olacak. Siren Head, Slender. Birinde uğraşamıyorum. Şimdi ikisiyle nasıl uğraşacağım bilemiyorum. Hadi bakalım kurtulmaya çalışacağız. Seyyah tayfa dediğim gibi her like ve her yorum Siren Head'e ve Slenderman'e bir tokat. Abi arıyor lan, arıyor. Psikopat arıyor dedim ya, bu psikopat beni illa arayacak yani, illa arayacak. Neyse cevap verelim, iyice sinirlendirmeyelim. Oh. Abi psikopat yine gelmiş bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ki. Evet şu an görüyorsunuz. Slenderman. Abi dur ya, statik verme. Dur dur anlatacaklarım var. Dur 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 dur. Bir saniye. Bir saniye bir saniye statik verme. Bir saniye dedim ya, dur dur anlatacağım var. Konuşamıyorsun zaten, dil yok surat da yok sende, ancak yazabiliyorsun. Bak beni dinle. Bu Siren Head var ya, senin hakkında çok kötü şeyler söyledi. Ben dedi varken dedi ormanda kimse statik veremez. Bütün YouTuber'ların işini ben bitireceğim. Slenderman gibi beceriksiz biri yapamadı ama ben halledeceğim. Bir saniye dur ya, bir dur, statik verme. Halledeceğim dedi, bilmiyorum artık. Sen ne dersin ama bu bizim başımıza bela olduğu gibi seni de haritadan siler. Şunu da söyleyeyim. Dedi ki zaten Slenderman ölmüş dedi. Hatta biz çok şaşırdık YouTuber'lar olarak. Dedi ki ya Allah Allah, bu statik işi sadece Slenderman'a aitti. Bir dur ya, bir dur ya. Verme şu statiği ya. Dedi ki Ben varken ona statik mi düşer? Bir de ben sana şunu söyleyeyim. Bilmiyorum tanıyor musun düşmanını ama acayip şekilde kılıktan kılığa giriyor. Yani senin bile kılığına girer. Kendin bile fark etmezsin ha, söyleyeyim. Bu arada çok tipsiz olmuşsun. Ben kapatıyorum canım. Hadi bay. Oh be. Statik vermeden kaçtık. Arkadaşlar. Evet, Slenderman'i Siren Head'in üstüne saldık. İnşallah kurtuluruz. Kurtulamazsak elimde bir plan daha var. Mekanını basacağız. Arkadaşlar şu videoyu like manyağı yapalım. Eğer bu videoya istediğimiz sayıda like gelirse artık mekanını basmaya gidebiliriz. Şu beceriksiz Slenderman'in yapamadığı işi biz yaparız. Umarım bize gerek kalmaz. Dediğim gibi her like ve her yorum bir tokat. Yeni gelen seyyah tayfalar hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Seyyah ailesi gittikçe güçleniyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoyu kaçırmayın. Hadi bay bay.